Şükran duymakta bir yaklaşım tarzıdır ve bizim müteşekkil olacak çok şeyimiz var ki, çok fakir giyinimli kadın, yüzünde bir hüzünle, bir manava girer. Dükkan sahibine mahcup bir şekilde yaklaşır. Kocasının çok hasta olduğunu, çalışamaz duruma düştüğünü ve 7 çocuğuyla birlikte aç kaldıklarını, yiyeceğe ihtiyacı olduğunu söyler. Manav ona ters bir şekilde bakarak, derhal dükkanını terk etmesini söyler. Kadın ailesinin ihtiyaçlarını düşünerek, "Lütfen efendim" der, "paramız olur olmaz getirip borcumu ödeyeceğim." Manav kendisine bir kredi açamayacağını çünkü onun eski bir müşterisi olmadığını, kendisinde bir hesabının bulunmadığını söyler. O sırada dükkanın dışında bekleyen bir müşteri, ikisinin arasında devam eden bu konuşmayı dinlemektedir. İçeri girerek manava yaklaşır ve "Ben o kadının almak istediklerine kefilim" der. Ailesinin ihtiyacı olan şeyleri ona verir. Bunun üzerine manav çok isteksiz bir şekilde kadına döner ve bir alışveriş listen var mıydı diye sorar. Kadın, "Evet efendim" der. "Tamam" der manav. "Şimdi onu terazinin şu kefesine koy. Onun ağırlığınca diğer kefeye istediklerinden koyacağım." Kadın bir an duraksar. Sonra başını öne eğer ve çantasını açarak üzerine bir şeyler karalanmış kağıt parçasını çıkartır ve manavın kendisine gösterdiği kefeye özenle bırakırken başı hala öne eğiktir. Manavın ve diğer müşterinin gözleri terazi kefesine dikilirken hayrette büyümüştür. Manav müşteriye dönerek kısık bir sesle "İnanamıyorum" der. Evet, inanılacak gibi değildi. Müşteri manava gülerken, manav çoktan diğer kefeye eline geçeni doldurmuştur ama nafile, diğer kefeyi yerinden bile kıpırdatamamıştır. Terazinin kefesi, artık üzerindekileri almayacak kadar doldurduğunda, çaresiz hepsini bir torbaya doldurarak kadına verir. Şaşkınla üzerinde bir şeyler çiziktirilmiş kağıdı eline alır ve okur. Bir de bakar ki orada bir alışveriş listesi yoktur. Sadece bir dua yazılıdır. Allah'ım, neye ihtiyacım olduğunu sen bilirsin, kendimi senin ellerine teslim ediyorum. Manav taş gibi bir sessizliğe bürünmüştür. Kadın kendisine teşekkür ederek dükkandan ayrılır. Müşteri her kuruşuna değdi der. Daha sonra manav terazi kesesinin kırılmış olduğunu görür. Bu nedenle duanın ne kadar ağır çektiğini sadece Allah bilir. Dua bizim için hiçbir maliyeti olmayan bedava bir hediyedir. Güzel bir kıssayı sizlerle paylaştık. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olunuz.